Evet, aşağıda kenar uzunlukları bir birim olan kare biçimindeki dört kartonun bazı köşelerini köşe kabul eden mavi renkli eş çeyrek daireler şekildeki gibi gösterilmiştir. Her bir karton yeri değiştirilmeden kendi merkezi etrafında döndürüldükten sonra kenar uzunluğu iki birim olan bir kare oluşturacak şekilde kartonlar birleştirilecektir. Buna göre oluşturulan bir kartonun merkezinde mavi renkte bir tam daire olma olasılığı sormuş arkadaşlar. Şimdi her bir kare kendi içerisinde arkadaşlar kendi ekseni etrafında çevrilecek, merkez etrafında çevrilecek ve oluşturduğumuzda oluşan şekilde daha doğrusu şu içeride arkadaşlar bir tam daire olmasını istiyoruz. Şimdi tam daire olması için şuranın, şuranın, şuranın ve şuranın boyalı olması gerekecektir. Şimdi şekle baktığımızda şekilde arkadaşlar birincisinde şu kısmın şurası olma olasılığı, yani tam köşeye gelme olasılığı çevrilirken bakın dört köşe var zaten. Bir tane arkadaşlar maviye boyalı bölge var. O halde bir bölü dörttür. Yani istenen bölü tüm. Bu durum için istenen bölü tüme baktık. Diğerini kontrol ettiğimizde şurayı sileyim arkadaşlar. Şurayı sileyim. Diğerini kontrol ettiğimizde bakın iki tane var maviye boyalı. O halde buraya gelme olasılığı dört köşede iki. Yani dörtte iki. Yani iki bölü dörttür. Çarpı. Yine aynı şekilde arkadaşlar şurada dört köşeden üçünden birisinin buraya gelmesini istiyorum. O halde dörtte üçtür olasılığı. Yani üç bölü dört. Son olarak burada da arkadaşlar iki tane olduğu için iki bölü dörttür diyebiliriz. Bakın bunları sadeleştirerek arkadaşlar aldığımızda üst tarafın üç, alt tarafında dört çarpı iki çarpı dört çarpı iki yani altmış dört geldiğini gördüm. O halde olasılık sonucumuz üç bölü altmış dört.